Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda kümesimize yumurta olarak hediye gelen rahibe fizanların son durumunu inceleyeceğiz. Yeni yerlerini hazırlayıp hepsinin aktarımını sizlerle sağlamış olacağız. Böylelikle benim yaptığım işlemlerle civcivler yeni doğduğu zaman ana kucağı, gelişim kafesi, yarka kafesi gibi aktarımları siz de adım adım yaparsanız kayıpsız hayvan büyütmüş olursunuz. Ben yapmış olduğum işlemleri, başarmış olduğum tecrübeleri sürekli sizlerle paylaşıyorum ve bundan da mutluluk duyuyorum. Bu arada e, kümesimden sahipleneceğiniz hayvanları göstermek istiyorum. Bunun da gururunu yaşıyorum. Gerçekten çok teşekkür ederim. Niye diyecek olursanız, görmüş olduğunuz kafeste gümüş horozumuz vardı. Çok güzel bir yere gitti. Görüntüsü geldi ve harika bir kümese sahip artık kendisi. O görüntüyü de hemen eklemek istiyorum.
Senin erkek burada bak.
Bunun dışında karşıda görmüş olduğunuz altın zibritlerimiz vardı. Bu altın zibritlerimiz de gümüş horozumuzla aynı yere gitti. E, dört tane altın zibritimiz vardı üç aylık. Onlar da tamamen gitti ve bu kafesimiz boşa düştü. Onu da geçelim. Bu kafesimizde yaklaşık yirmiye yakın ispenç ve altın zibritler vardı. Ve buradaki bütün civcivlerimiz de çok güzel yerlere gitti. E, alan arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun. Allah büyütmeyi nasip etsin diyorum. Ve beni tercih ettikleri için teşekkür ediyorum. Her videomun olmazsa olmazı. Aktif bir kümese sahibim. Allah sizlere de aynısını nasip etsin. Maşallah maşallah. Bu kümeste civciv olmasın da hangi kümeste olsun diyorum. Bunun da gururunu sizlerle paylaşıyorum. Mutluyum. Allah nazar değdirmesin. Sizlerden koskocaman bir maşallah bekliyorum. E, sahiplendireceğimiz hayvan kalmadı mı? Tabii ki de var. E, dediğim gibi ben e, aslında satma taraftarı değilim ama üç çift seramam var. Bu üç çiftten bir çiftini sahiplenebilirsiniz. bir artı bir cüce hintimiz var. Onu sahiplenebilirsiniz, her zaman söylüyorum. E, yeni yetme hayvanlarım var. Onları kendime ayırdım diyebilirim. Şimdi arkadaşlar Bu kafesimizde de yine ispencimiz var. İki tane de altın zibritimiz var. Bunları da sahiplenebilirsiniz. Rahibe Fizanlar kümesimizin yeni üyeleri. Büyütmeyi başarırsak e bir de onları deneyeceğiz. Bakalım yapabilecek miyiz? Bu kafesimizden bu kadar sahiplenebiliyorsunuz. Ve isteyenler olursa da bu kafesimizde yine iki haftalık e, ispenç ve altın zibritler var. Onları da sahiplenebilirsiniz. Sahiplendirme işlemimiz bu kadar. Çin bıldırcınlarımız da var bu arada. Kendilerini kurtarmışlar maşallah. Onlardan da sahiplenebilirsiniz. Anas zaten sahiplendirmiyorum. Yine kendini kurtarmış, cinsiyeti henüz belli olmayan e, çin bıldırcınlarımız var. Bunları da sahiplenebilirsiniz. Yine çin bıldırcınlarımızı kafesimize doldurduk, çoğaltmayı başardık. Şimdi arkadaşlar yaklaşık bir aya varmış civcivlerimiz artık ana kucağına sığmıyor. Bu yüzden onları daha rahat büyütebilmemiz için geniş bir yere aktarım yapmamız gerek. Adana'da havalar çok sıcak olduğu için ana kucağının içerisi de böylelikle sıcak oluyor ve derece otomatik olarak çalışıyor. E, otuz derecenin altına indiği zaman ısıtıcı çalışıyor ama otuz derecenin üstünde olduğu için Adana ısıtıcımız hiç çalışmıyor ve bir aylık olan civcivlere ana kucağımız dar gelebiliyor. Sıcak memlekette yaşayan arkadaşlar aynı aynı durumu yaşayacaktır. Bu durumu yaşamamanız için ben bu tarz videoları sürekli sizlerle paylaşıyorum. Her yeni gören dostumuz kendi sistemini benim yaptığım şekilde düzenleyebilir. Ben bu şekilde verim alıyorum. Kayıpsız olarak hayvanlarımı büyütebiliyorum. Burada yaklaşık yirmi küsür tane hayvanımız vardı ve zeminimiz kirliydi. Ben videoya başlamadan önce buradaki zemin kirliliğinin hepsini topladım ve dışarıya poşete attım. Böylelikle yeni civcivlerimize temiz bir zemin hazırladım. Sizler de temiz bir zemin onlara hazırlayabilirsiniz. Şimdi sırasıyla ben bu civcivleri buraya aktaracağım ve ilk yemlerini vereceğim. Ee, daha sonra e, alttaki kafeste de yine kendini kurtarmış varsa onları da yine buraya aktaracağım ki beraber büyüsünler. Ta ki yeni sahiplerine gidene kadar arkadaşlar. Dediğim gibi bu güzel hayvanlardan sahiplenmek isteyenler sosyal medya üzerinden Facebook ya da Instagram'a Resul Hoy yazarak bana ulaşabilirler. Sadece civciv olarak değil, e, ispenç yumurtası, altın zibrit yumurtası ve serama yumurtası, Çin bıldırcını yumurtası sahiplenmek isteyenler de aynı şekilde ulaşabilirler. Ben şimdi tek tek koyacağım. Koyarken de hem de onları inceleyelim. Bu ilk rahibe fizanımız arkadaşlar, saçları çıkmaya başladı. Gördüğünüz gibi tüylerle kaplı. Çok komik gözüküyorlar. Çok tatlılar. Cinsiyetlerini de bu arada video altına yazarsanız tahminlerinizi merak ediyorum. Bakalım kimler bilecek. Ee, bakın bir aylık hali bile maşallah kocaman olmuş civcivin. Benim ispenç yavrular onlardan daha küçük duruyor.
Görmüş olduğunuz kızımızın saçları da çıkmış. Kızımız dedim, Allah söyletti herhalde. Şu şekilde onu da bırakalım. Maşallah ona da. Evet, bunun da saçları çıkmış. Çok ama çok tatlı gözüküyorlar. Çok komikler. Kocaman da olmuş. Maşallah ona. Onu da buraya koyalım. Allah Allah, geri geldi. Lütfen yeni yerine. Evet, bu da sonuncu rahibe fizanımız arkadaşlar. Yine maşallah çok tatlı bir hayvan. Onu da buraya koyuyorum. Şimdi sizlerden ricam tahminlerinizi bu videonun altına yazın dostlarım. Kaç tanesi erkek, kaç tanesi dişi bu hayvanların. Bu arada arkadaşlar, bu civcivlerin içerisinde yine kümesimizde hiç olmayan bir tür var. O da bu tür arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bu civciv siyah sultan, Osmanlı Sultanı. Tek başına büyük bir ihtimal çekilişi kazanana dediğim gibi bu kafesten bir civciv verecektim. Bu siyah Osmanlı Sultanı hediye olarak vereceğim. Çünkü başka yok, sadece tek başına o var. Şimdi buradan ispençlerimizi alalım. Civcivlerimizin ilk yemini de hazırlıyorum. Şuraya şöyle altındaki kuru yem, üstündeki de aynı yemin ıslatılmışı. Böylelikle yemliğimizin içinden yiyecekler. Elimden dökülenleri de <laughs> anneleri kapışıyor. Şöyle kapatalım. Ve civcivlerimizin ilk yemliğini de ışığımızın altına yerleştirelim. Böylelikle onun içinden civcivler acıktıkça tüketsinler. Arkadaşlar, civcivlerimizi daha geniş, daha ferah bir kümese aktardık. Son durumları bu. Sizler de bu şekilde bu sistemlerle civcivlerinizi çok daha rahat büyütebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Çekmemi istediğiniz video konularını videomun altına yorum atmayı da unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere, şimdilik hoşça kalın.